Faster.
Ironheart dizisinde izleyecek olduğumuz bölümlerin yayın tarihi ve başlıkları resmi olarak açıklandı. Toplamda 6 bölümden oluşacak olan dizinin ilk 3 bölümü 24 Haziran'da yayınlanacak. Bölüm başlıkları elbette birbirinden farklı konulara odaklanıyor. İlk bölüm Beni Eve Götür, ikinci bölüm Gerçek Natalie Ayağa Kalksın ve üçüncü bölüm Tehlikedeyiz Kızım başlığına sahip. Buradan anladığımız şey şu ki ilk 3 bölüm karakterin geçmişine odaklanırken son 3 bölüm Marvel sinematik evrenine odaklanacak. Mesela 4. bölüm Kötü Büyü, 5. bölüm Karma ve 6. bölüm Geçmiş Geçmişte Kaldı başlığına sahip olacak. Burada Karma'dan bahsettikleri bölümde özellikle M harfinin altını kırmızıya boyamışlar. Bu da bizlere 5. bölümde Mephisto'nun görüneceğini ve Karma ile ilgili olaylar yaşanacağını göstermiş oluyor. Bu dizide Dormammu'yu kesin ve net şekilde göreceğiz çünkü tüm bu yabancı kaynaklar bundan fazlasıyla eminler. Ancak Mephisto meselesi havada kalmıştı ve Marvel'ın bilinçli olarak M harfinin altını kırmızıya boyaması Mephisto'nun gelişini doğrulamış oldu. Robert Downey Jr. yeni gelecek olan Ironheart dizisine destek mesajı gönderdi. Iron Man'in mirasını taşıyamayacak olsa da Iron Man filminin devamında yaşananlara odaklanacak olan bu diziye başarılar diledi. Ayrıca Ironheart sembolü olarak eliyle kalp işareti yaptı. Başlangıçta çizgi romanlarda olduğu gibi bir süre Iron Man'in mirasını taşıyacak olan bu karakter artık çok daha farklı amaçlara hizmet edecek. Ironheart, Iron Man teknolojisine sahip olduğu kadar büyüyle de ilgileniyordu. Yayın takviminin paylaşıldığı posterde Wakanda Forever filminde kullandığı zırhın taslak çizimlerini görüyoruz. Ancak bu çizimlerin sağında, solunda ve arkasında rün harfleriyle çizilmiş olan büyü sembolleri gösteriyorlar. Dizinin yarı zamanlı bir mistik sanatlar hikayesi olacağını düşünürsek, hatta Dormammu ve Mephisto'nun bu dizide yer alacağını göz önüne alırsak aslında verilen detaylar son derece yeterli. Posterin hemen alt kısmında ise bir beyin görüyoruz. Bu beyin aslında Riri Williams'ın beyniydi. Riri'nin geçmiş hataları sayesinde oluşacak olan Natalie isimli yapay zeka programı için böyle bir görsel kullanmışlar. Zaten sırf bu yüzden dizinin ilk 3 bölümü tamamen karaktere ve onun dünyasına odaklanırken geri kalan 3 bölüm Marvel sinematik evrenine odaklanıyor. İlk 3 bölümde zırh geliştirebilmek için soygun yapan, geçmişte kaybettiği sevdiği insanları geri kazanabilmek için yapay zeka programı geliştiren bir karakter göreceğiz. Geri kalan 3 bölümde ise kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden Riri Williams'ın yaptıklarının karmasını ödemesi gerekecek. Bu nedenle Marvel evrenindeki en güçlü iki mistik varlığın yani Dormammu ve Mephisto'nun bu dizide yer alması gerçekten çok önemli. Normalde olsa asla bu diziyi savunacağımı düşünmezdim. Çünkü Black Panther Wakanda Forever döneminde bu karakterden ne kadar nefret ettiğimi her videoda söylüyordum.
Hey, Mr. Grio! I could really use that backup right now.
I thought you'd never ask.
Got you.
Zaten Marvel'ın gerçek amacı bu diziyi pohpohlamak değil. Marvel kısa süre içerisinde diziyi bitirmek istiyor. Evet, bu dizi toplamda 6 bölüm sürecek ancak bu postere bakılırsa bir hafta arayla 3'er bölüm yayınlanacak. Bu nedenle Ironheart dizisi çok da uzun sürmeyecek. Marvel'ın şu anda planladığı ve öne çıkan başka yapımları da var. Temmuz'da Fantastic Dörtlü gelecek ve hemen ardından diğer dizilerle birlikte devam edecekler. Aslında bu dizide Mephisto'nun tanıtılması diğer tüm konulardan çok daha önemli. Çünkü Mephisto Midnight Suns filmi geldiğinde Ghost Rider'ın ortaya çıkışında çok büyük bir role sahip olacak. Halihazırda MCU'da zaten bir Ghost Rider vardı. Ancak Johnny Blaze orijinal hikayede olduğu gibi emekli moduna geçtiği için geri dönmesi gerekecek. MCU'da Ghost Rider'ın ortaya çıkışındaki temel unsurlardan biri olduğu için Mephisto'nun görünüşü çok geç kalınmış bir detay. Ancak Marvel Midnight Suns filmi için çalışmalara başlayınca tüm karakterleri hızlıca tanıtmaya başladı. Mephisto sadece Ghost Rider'la da bağlantılı değil tabii ki. Özellikle Avengers Doomsday filminin baş düşmanı olarak karşımıza çıkacak Doktor Doom'un yaratılışında da Mephisto'nun gerçekten çok büyük bir payı var. Çünkü Victor Von Doom sadece fiziksel teknolojiye ve bilime hakim olabilecek bir karakterken cadı olan ve Mephisto tarafından işkence gören annesini kurtarabilmek için mistik sanatlar üzerinde hakimiyet kurdu. Bu çalışmalar neticesinde Victor Von Doom tüm çoklu evrendeki en tehlikeli insan olmayı başardı. Yani Mephisto dendiğinde aklınıza sadece Ghost Rider gelmesin. Doktor Doom'u bu hale getiren, suratının parçalanmasına neden olan ve onu sürekli maske kullanmaya mecbur bırakan kişi aslında Mephisto'ydu.
Its best to defend itself against Doom. But even their greatest weapons were as nothing before Doom's power.
Mephisto çok da evrensel bir karakter değildir. Her evrende birbirinden farklı Mephisto varyantları bulunuyor. Ama yine de Marvel evrenindeki en önemli karakterlerin ortaya çıkış hikayesinde bu şeytanın rolü gerçekten çok büyük. Ironheart'ın yeni hikayesine bakıldığında da onun Doktor Doom'a benzetildiğini görüyoruz. Özellikle kendi Iron Man zırhıyla mistik sanatları birleştirmesi karakteri kadınsal anlamda ilk Doktor Doom versiyonu yapabilir. Çünkü Riri Williams'ın da bir karma ödemesi gerekecek, kötü büyülerle uğraşacak ve belki de Doktor Doom gibi Mephisto ile başı belaya girecek. Doktor Doom kendi annesini kurtarmaya çalışırken tüm çoklu evrende yaşayan en tehlikeli adama dönüştü ve bu uğurda verdiği mücadele sayesinde akıl almaz güçlere sahip oldu. Peki Riri Williams kaybettiği şeyleri geri kazanmak ve işlediği suçların karmasını ödemek için neye dönüşecek? İşte bu sorunun cevabını dizi içerisinde öğreneceğiz. Doktor Doom'un teknolojisi ve büyü bilgisiyle Ironheart'ı kıyaslamak elbette saçmalık olur. Doktor Doom, Doktor Strange'den bile daha iyi bir büyücüydü.
What would you offer to achieve your goals? Are you willing to pay the price of your desire? Then maybe we can make a deal.
All right, team. Let's have some fun.
Ironheart'ın sadece basit ve temel koruma büyüleri kullanması onu Doktor Doom seviyesine getirmez. Ama yine de karakterin gelişiminde önemli bir etken olacak. Robert Downey Jr. Iron Man olarak mirasını bu kıza devretti sanarken şimdi Doktor Doom rolüne geçiş yapmış oldu. Adamı daha Doktor Doom olarak göremeden şimdi de Doktor Doom'un mirasını yine bu kıza devretti. Anlaşılan o ki Robert abimizin bu kızdan kurtulma şansı yok.
Action!
Y'all calling me crazy.
Territory.
This forces go head to head.
Don't worry, Ree. I got you.
This is bigger than you think. You've bitten off.
Best way to know a thing is to take it apart and see what it's really made of.
Break yourself down. Might be a hero in there after all.
Absolutely anything could happen.
You got magic, incredible battles. We take it from the street to the Chicago skyline.
About this man.
You're gonna end up dead or in jail.
This is so much bigger than that. Bruh. Bruh. Bruh.
Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.